E Gülüm, Rose emoji.
Bana gülüm deme, gülün ömrü az olur.
Merhaba, neredesin oğlum?
Buradayım amca.
Ee bir dön bakayım, kimsin, nesin ya?
Ne diyorsun?
Sen neredesin?
Evdeyim.
Ulan sana demiyorum lan, benim arkadaşımla konuşuyorum ya.
Ne oluyor ama? Daha bismillah iki dakika oldu. Güle gül verilmez ama.
Dayı ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Öyle. Oo, benim kalem. Ne haber tatlış?
Merhaba, iyiyim sen?
Güle gül verilmez ama. Şöyle buyurun.
Nereden?
İstanbul siz?
Neresindesin?
Kadıköy taraflarındayım şu an.
Ya,
Güncel olarak.
seninle görüşebilir miyiz?
Ney?
Görüşe, görüşebilir miyiz? Sen tek mi yaşıyorsun?
Ailemle iki çocuğum var.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak bu arada çocuğun
Evet.
evli misin?
Evlendim, boşandım.
Ha, o kadın seni nasıl bıraktı ya?
Ben de şaşırıyorum.
Ben seni asla bırakmam.
<laughs> Şakacı seni.
Öm ömrümün son
Hepiniz, bütün erkekler aynısınız.
ömrümün sonuna kadar sana vermeye hazırım.
Kesene bereket. Oğlum bu konuşma çok cinselleşti. Bu yayın bambaşka bir yere gidiyor. Demek ki arkadaşlar buradan çıkarımım internasyonel bir çekiciliğim var. Sadece kadınlarla sınırlı değil, cinsiyetler arası bir çekicilikten bahsediyoruz.
Bak bak.
Oo, Özbek, Kırgız, Kazak, Çinli mi?
Yok bilemedin. Çinli. Ee,
Fukushima, Arigato Saiman,
anlıyor musun lan sen Çince? Konuşsan oğlum.
Itadakimasu, Hiroshima, Nagasaki, Honda, Kawasaki.
Ne sallaysın kanka? Oo, çiçek mi veriyorsun? Allah senden razı olsun.
Senden de razı.
Allah ne muradın varsa versin. Allah belanı versin sen.
Vallahi mi ya? Ama ne güzel. Dua ediyor.
Lan bir fenomen var tamam. Karı sesi çıkartıyor, işletiyor insanı.
Taksici Ergun.
Aynı ona benziyorsun ha. Taksici Ergün'e benziyor.
O, oyum. Oyum ben. Yani seni işletiyorum mesela. Ne yapıyorsun lan burada bu saatte? Ergun abi, Ergun abi. Kapat lan kapıyı.
Harbi olmasın lan, helal olsun.
Oyum kanka bu arada. Yalan mı söyleyeyim mübarek?
Vay anasını. Ama değişmişsin o videolarda öyle değil.
Kilo aldım.
Delikanlı adamsın, güzel yapıyorsun helal. O zaman hı.
Mesela bir tane daha tam inanmadın gibi sanki ama sen.
Sen biraz değiştin ya suratını, ben o adamı tanıyorum yani YouTube'da.
Bir, tamam bir daha bir daha yapıyorum mesela hatırlama. Bir dakika kocam geliyor canım. Lan amına kodumun orospusu. Ne yapıyorsun lan burada? Ha, yapma aşkım.
Lan ben hala şaşırıyorum o. <laughs> Ama taksi meselesi var ya, taksici. Adam bana <laughs> harbi diyorum var ya. Yemin ediyorum ben kolay bilen
Her gün, her gün.
Nurcuğum, dişi misin?
Evet.
Ne diyorsun duruşuma? Kaç verdin on üzerinden?
on üzerinden dokuz ver.
Bir puan nereden kırıyorsun?
Boydan görmediğim için.
Şu şekilde. Neresi İzmir'in?
Bornova.
Bornova mı? Taksici Ergün taklidim var, onu yapabilir miyim?
Bilmiyorum kim olduğunu.
Bak mesela şimdi tanıyacak. Ne yapıyorsun lan burada? Abi yapma Ergün abi. Hatta sonra şöyle bir şovum var. Alev şovum var mesela.
Bileği yakar.
Şey, sana bir şey söyleyeceğim. Adım Mustafa mı?
Nereden biliyorsun?
Mustafa'lara haz duyuyorum.
Oğlum şöyle yapma bak tipini.
Orospu gibi davranma.
Nahoş hareketler yap.
Dur anlatayım da chat dinlesin. Bu yollu var ya, beni restoranta çağırdı, elinde gül. Harikasın bebeğim.
Oğlum bak şöyle yapma, Kur'an nimet çarp.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam. Mikrofonun sesini kıs.
Kısık zaten.
Az daha kıs. Az daha kıs.
Kısık.
O zaman kapat. O zaman kapat. Zeynep sen erkekmişsin gibi bir hissiyat aldım senden ya.
Doğru bildin.
Bu adam oyunu icat eden adam. kırk yıl önce İstanbul'da kumarı idare eden adam.
Hello. Are you girl?
Sadece çenemi tutamamak değilmiş meğersem benim problemim.
El İmamu Ali bin. Oğlum bu ne? C L P bin ne ya? kırk iki liraya denk geliyor. Milletin duygularıyla oynama.
Engelliyi kandırma.
Biliyor musun?
Yemin ederim ki Minecraft Steve'e benziyor. Allah çarpsın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aybalam ne ne oluyor amına koyayım? Ananı s**eyim. Çok fazla şey oluyor, takip edemiyorum. Ben yapamam ki, ben prodüksiyonlu. Muhteşem bir adam.
Kamera gitti dur.
Harikasın. İzle o zaman. İzle o zaman. Oğlum. Bir konuşayım abi, dur ya.
Tamam tamam tamam.
Ha şimdi bak bende de var. Uf, bu harikaymış. Ne oluyor oğlum? Şu neydi? Şaşkınlıklar içerisindeyim. Şunu yaptın ya mesela.
Sen hayırdır ya böyle takım elbise falan.
Gene bir şey yapacaksın değil mi?
Herkes öldürür sevdiğini kardeş. Sikiyim şekle bak. Anlamı sikiyim.
Yara yedi triplik Lucas Vazquez yanlar ustura can otas.
Yandı sigara. Kendi kendine yandı. Bıyığını sikeyim.
Oğlum araya subliminal sıkıştırmayın amına
koyayım. Sakın kendinizi ihmal edip su içmeyi unutmayın.
Yaşınız kaç?
yirmi dört yüz.
Kaç?
yirmi dört yüz.
yirmi dört yüz mü?
İki tane kuzenim var yanımda.
Yaren Hanım, onlar sizin kadar güzel mi?
Ben de- Evet.
O zaman üçe çıktı şans. Merhabalar diğer kızlar. Ya nerede oturuyorsunuz? Filiz Hanım merhabalar.
Merhaba.
İstanbul'un neresinden Filiz Hanım?
Pendik.
Pandik mi?
Şu an yayında mısın?
Şu an yayındayım da sizin yüzünüz gözükmediği için sıkıntı yok.
Ne diyorlar?
Ne diyorlar? Bozma kızı yazmışlar. Trans yazmışlar.
Trans mı?
Evet.
Nereden biliyor lan?
Klasik Makedon göçmeni Tombik yan... Ne?
Tamam, devam et yorumlara.
Hüsam kaç yazmışlar?
O ne?
Benim ismim Hüsam kaç yazmış? B bir Türkçe demişler benim Türkçem için. Türkçem nasıl bu arada?
Bok gibi.
Türk değilim zaten ben.
Nerelisin?
Kıbrıslıyım.
Yani ne fark etti?
Rum kesiminden.
Türkiye sınırı değil ama.
Hı, Türk değilim işte.
Türkiye sınırı değil ama koyayım Kıbrıs.
Tam Türk değilim dedim.
Tamam, Türkiye sınırı olmadığı için sen de bir Türksün.
Rum kesiminden bahsediyorum Filiz Hanım.
Türkiye sınırı mı?
Rum kesimi Türkiye sınırı mı?
Ne bileyim, Kıbrıs Türkiye içinde değil.
Filiz Hanım sen yemek pişir bunlara, kadın eliyle bu, bu işlere bulaşma sen.
Niye, ben de önceden erkektim.
Ya! Hani yalandı? Hani yalandı?
Yalan zaten.
Filiz Hanım bu işin tadı kaçtı artık.
Bekir, tek mi yaşıyorsun?
Tek yaşıyorum.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük. Hevesten vaz.